Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sanırım ikinci ya da üçüncü videom. Şimdi şöyle, Realm Clash Tower'dayım. Üçüncü kattayım. İkinci kat çok zor geçtim. Baştan kabul ediyorum. Yani elimdeki artık en azman karakterleri aldım artık. Ekipmanları falan da göstereyim. Yani böyle bir takım oluşturdum. Şimdi Scorpion'u dövmemiz gerekiyor artık. Bir şekilde döveceğiz. Yani nasıl döveceğiz hiçbir fikrim yok. Üçüncü kat yani 750 bin can falan var karşı tarafın. Yani şu anda tamamen acemisiyim. Hiçbir fikrim yok. Gelsin bir. Telefon bir tık kasacak, kusura bakmayın. Direkt. Ya bu kadar da kasmaz ya. Bu kadar da kasmazsın ya. Vallahi billahi bu ne? SP'den çıkarmıyorum arkadaşlar şu anda. Kör attı bu arada. İyi. En azından bir tanesinden kurtuldum. Derken kurtulamam. Tek yedik. Tek yedik. Yani. Hemen şuna bir gel. Atalım bir atalım. Ölmedi. Ölmedi. Lan. Hemen şuraya gel. Abicim. Heh. Hemen kaç. Hayır hayır hayır, ölme. Daha Tanuki falan var. Ölmeyiz de. Çok zor geçiyoruz şu anda. Tek yedik lan. Öl lan. Heh. Öldü. Telefon kasıyor olabilir. Kusura bakmayın. Bugün önemli şeyler falan da var arkadaşlar. Onları da açıklayacağım. Kaçıncı kattayız? Dördüncü kat. Fire God, Liu Kang, Ronin, Kitana, Tremor. Umarım dövebiliriz. Acaba ödül falan verecek mi? Hiçbir fikrim yok.
Gelsin bir. Çok seri bir şekilde kesmem lazım. Homelander gazla beni kardeşim. Güzel kesiliyor. Güzel. Yarı canı indi. Güzel. Ekipman can doldurdu biraz. SP'den çıkarmıyoruz arkadaşlar şu an. Güzel, öldü o. Canın nasıl gitmiyor senin ya? Hayvan gibi demek çıkartıyorum ya. Hocam. Madem yemiyorsun. Çaldık, çaldık. Enerjiyi çaldık. SP2 vuralım. İyi, öldü. Bir tanesi kaldı. Bir SP3 vuralım şuna. Enerjilerim birikmişken. Can dolduruyor, can dolduruyor. Hemen Sub-Zero'ya geçelim. SP2'mizi atalım. Öl lan. Slow da yemiyor. Güzel. Dördüncüyü de geçtik. Herhalde son kat. Final maç diyor. Tamam. Final maçsa güzel. Sonya Blade var. Takeda Goro. Yani Sonya Blade'in kalkanı var. Buz kalkanı. Onu kıracağız bir şekilde. Umarım geçebiliriz. Final maç çünkü. Evet. Buz kalkanı var. Kıracağız bir şekilde. Lan şey yemiyor.
SP2'yi çak şuna. Ha, SP yemiyor. Tanuki var. Sub-Zero uyandırdı. SP3 çakalım. Öl lan. Bu vuramıyor. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Scorpion'a geleceğim artık. Scorpion'a geleceğim mecbur. Kendine kalkan bastım. Kendime de kalkan bastım. Lan öl. Tamam öldüm. Sen de öl. Tanuki var. Tanuki var. Süper. Evet arkadaşlar. Finali geçtim artık. Zor geçiriyor ya. Tower complete dedi. Ne verdi? 1 milyon şey verdi arkadaşlar. 1 milyon verdi. Sanırım şöyle 3 tur hakkımız oluyor bir günde sanırım. 10 day mi diyor? Bir bakarız yani 1 milyon şey verdi. Ne veriyorsun acaba? Başka ne olabilir ki? Tekrar gelelim. Evet, 1 milyon zımbırtıdan verdi. Yani bakalım %5 ihtimalle %12 random kart diyor. Tamam kasarız. Sıkıntı değil. Yani boş vakitimde kasacağız artık. Şimdi arkadaşlar Black Friday diye bir etkinlik varmış. Bol bol ruh biriktiriyorsunuz. Ben de biriktiriyorum. Elimizden geldiği kadar artık kutuları açacağız. Yani indirime giriyormuş. Mesela bazı paketler falan. Bir arkadaşımız, bir kardeşimiz dedi ki bana hangi paketi açalım diye. Warrior Elemental Pack diye bir paket var. %35 şeklinde Diamond karakter veriyor. Diamond dediğimizde elmas karakter. Bir arkadaşımız da daha yeni başlamış. Tam terimleri bilmiyor. Elmas karakter veriyor. Bol bol ruh kasıyorsunuz. Biriktiriyorsunuz daha doğrusu. Elimizden geldiği kadar da ben de açacağım arkadaşlar. Ama sadece bir paket açmam gerekiyor. O da işte haftaya gelirse Freddy'yi açmam lazım. Çünkü o eksik. Oradan da nasıl kasabiliriz diye düşünüyorum. Yani linç edeceğim arkadaşlar. Maalesef ki ruh lazım. Artık yani Dragon kristalleri de şey yapacağız. Yani artık bir amacımız kalmadı Dragon kristallerle. Elimizden geldiği kadar artık Diamond karakterlerimi x'lemeye çalışacağım. Ondan sonra elimizde kalan Diamond diyorum, çok affedersiniz. Dragon kristalleri de artık yavaş yavaş ekipman tarafına yatıracağım ama tabii ki de benim önceliğim Diamond karakterleri, özellikle nadir çıkan karakterleri bulursam direkt zaten x'lemeye çalışıyorum. Benim hesap biraz kuvvetli arkadaşlar. Yani kendi hesabınıza kıyaslamayın. Sizin mesela daha önce yeni başladıysanız eğer, tabii ki de bunların hepsi birikmesi gerekiyor. Black Friday'ı kaçırmayın. Ruh gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Ruh kasın bol bol. Ben de kasacağım. Bunu açmamdaki sebep zaten ruh geliyor. Hem de elimde kart olmayan bir kart çıkarsa tabii ki de kar olarak sayacağım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey atmıyor. Scorpion. Ruh kasıyorum arkadaşlar şu an. Shang Tsung. Takeda. Dün mesela ilk ondan almıştım. Ghostface. Bugün hiçbir şey alamadım mesela. 51 tane bana dönüsü oldu. 268 pardon 468 ruh kastım. Mecburum arkadaşlar, artık ruh kasmam lazım. 299 daha açarız. Herhalde bugün bir 30 tane toplamda açmış olacağım. Artık Ghostface'te bir sıkıntım kalmadı. Haftaya bir tane geliyor zaten. Hatta 4-5 gün sonra. Çok özür dilerim. Çarşamba günü Kripto yenilenecek. Büyük bir ihtimalle Ghostface çıkacak. Evrim 9 olacak. Eğer bir tane daha çıkartırsam direkt X deneyecek zaten Ghostface. Rehin lazım bana. Çok ciddiyim. Yani şu klasik Rehin benim elim ayağım çünkü tavırlarda özellikle.
Onu x'lemem lazım. Daha x'lenmeyen karakterlerim var arkadaşlar ama dediğim gibi yani çok ciddi ruh kasmamız gerekiyor. Elinizden geldiği kadar ruh kasın. Onu da belirteyim. Bakalım neler alacağız. Baraka. Scorpion. Sizin oyuna başlıyorsanız arkadaşlar bu Scorpion'u elinizden geldiği kadar x'lemeye çalışın. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Çok zor çıkıyor ama farkındayım. Bize de işte arada bir çıkıyor. Kotal Kahn. Rain. Klasik çıksaydın ya. Neyse evrim 8 oldu. Bu da yarar herhalde. Aziz Allah ezan okunuyor. Klasik Raiden. Yani bu da çok sağlam bir karakter arkadaşlar. Liu Kang. Kong Shin. Bakalım son karttan neler alacağız. Jack Briggs attı. Bayağı da sağlam aslında. 60 oldu. 58, 558 ruh kasmış oldum. Artık ruhları böyle kasacağım ben. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir 15 tane daha açacağız ama çok pardon. Bizim tabii ki de vazgeçemeyeceğimiz kutulardan bir tanesi açıldı. Buradan da Diamond karakter alıyoruz arkadaşlar. Hem de Diamond Fusion Up kağıdı gerekiyor şu zamanlarda. Milena evrim 4 oldu. Güzel. Hemen kasaya atalım. Yani siz Dragon kristallerinizi biriktirin ya da canınız nasıl istiyorsa öyle yapın. Benim stratejim tamamen farklı artık. Gelelim tekrar story kısmına. Bu arada arkadaşlar ben kesinlikle almadım bunları. Tavsiye etmiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben sadece Crypto'da kasıyorum. Yani hesap biraz kuvvetli benim. O yüzden sadece Crypto ile Dragon Crystal'de kasıyorum. Ekipmanımı da kasıyorum. Diamond Fusion Up kağıdımı da kasıyorum. Her şey geliyor. Kuleler aslında çok iyiydi. Ama maalesef ki 200 kat olunca gerçekten yani süre bazında baktığınızda haftada bir defa oradan size ödül geliyor ortalama işte 6 gün 7 gün falan. Realm Clash da öyle mesela kasınca haftada bir geliyor ama Kripti Kaotik tarafına bakınca arkadaşlar orada mesela 40 Dragon Kristal kasacağınıza ben bir gün bir turda direkt çıkartabiliyorum. Gelsin. Bol bol Shang Tsung 94 Sol verdi. Takeda 54 güzel. Ermak Ghostface olursa bu çarşamba günü X'lenecek. Amacım tamamen ruh kasmak şu an. Biliyorum bana çok kızıyorsunuz. Kenji son 3 kaldı. Shinkok Sony Blade artık son kutumuz. Classic Rain hadi. Shang Tsung olmadı olsun. Güzel ruh kastık arkadaşlar. Yani. Bol bol ruh kasın arkadaşlarım, kardeşlerim. Bol bol hem de. Hem de Kripti'de artık ben biraz önce kriptilere girmiştim. Bu haftaki ödülleri bildiğiniz sömürdüm. Bunu da alayım. Gelsin. Ondan sonra zaten direkt yürekleri kırdıracağım ben. Yani çünkü çok fazla anahtar ve stone harcadım. Dragon kristal gerekiyor. Onları da alacağım. Artık böyle böyle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Biraz video uzun oldu. Kusura bakmayın. En azından Realm Clash Tower'ı göstermiş oldum size. Onu da şimdi oynarım büyük bir ihtimalle. En azından oradan bir şey kasmaya çalışacağım. Bu neydi? Bir şey zımbırtı var ya. Onu da kasacağım. Çünkü bu hafta şey veriyor. İsmini siz getirin. Bir daha girelim. Bu hafta gerçekten güzel ödüller var. Bize dediğim gibi Freddy gerekiyor. Freddy'yi çıkartmamız lazım. Aslında ya güzelce kasıp bilmiyorum, stratejisini yaparız. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.